Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baybars, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir o kadar heyecan verici ve yeni bir bölümün analizi için hep beraber toplanmış bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde bizlere nelerin olacağı, adımları ve Osmanlı Devleti'nin kuruluş yolundaki bütün kritik sonuçlarını hep beraber ele alacağız. Bildiğiniz gibi Osmanlı Devleti kurulurken Osman Gazi'nin hem obası, ailesi ve yakınları için artık tehlike baş göstermeye başlamıştır arkadaşlar. Bu adımları atarken Osmanlı Devleti 3. sezonla beraber artık yerini alacak ve resmi olarak bir devlet sıfatını kazanacak. Gelin 56. bölümün hep beraber analizine bakalım. Bakalım bizleri 56. bölümde neler bekliyor? Kuruluş Osman'ın yayınlanan 56. bölüm fragmanı izleyiciler tarafından binlerce defa tıklandı ve beğeni aldı. Peş peşe vedaların gerçekleşeceği ve peş peşe ayrılıkların olacağı 56. bölümde Osman Bey'in ağabeyi Savcı Bey'in Domaniç Savaşı'nda şehit olacağını ve ilerleyen bölümlerde Bamsı Bey karakterinin Kuruluş Osman'a veda edeceğini düşünüyorum. Savcı Bey 56. bölümde yaşanılacak Domaniç Savaşı'nda şehit olacaktır. Ve bu savaş sonrasında Osman Gazi çok büyük sıkıntılar peşine girecektir. Bamsı Bey de birkaç bölüm sonra Kara Şaman Togay tarafından şehit edilebilir. Beklenilen Malhun Hatun ve Osman Bey evlilikleri birkaç bölüm sonra gerçekleşebilir. Osman Bey Malhun Hatun'la evlenerek neslinin devam etmesini sağlayacak ve 3. sezonda da Orhan Gazi'nin doğuşunu hep beraber göreceğiz. Osman Bey Malhun Hatun'la evlenmeden önce Malhun Hatun ve Bala Hatun'un araları düzelecektir. Fakat 3. sezonda Bala Hatun'un Kuruluş Osman kadrosunda yer alacağını düşünmüyorum. Daha önceki bölümlerde de gördüğümüz gibi Kayı Obası'ndan ayrılan Selcan Hatun'u da 3. sezonda tekrar aramızda görebiliriz. Kuruluş Osman kadrosunda göreceğimiz Selcan Hatun'un Kayı Obası'na gelişiyle beraber yepyeni karakterler de gelecektir. Kuruluş Osman projesi 6 ya da 7 sezon çekilmek üzere projelenmiş ve tasarlanmıştır. Dizide Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu konu alacakları sezon 3. sezon olarak belirlenmiş. Bir sonraki analizimizde hep beraber görüşmek üzere. Ben Baybars. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 56. bölümde bizleri efsane olaylar ve gelişmeler bekliyor. Dediğim gibi eski karakterlerden diziye yeni karakterler dahil olacak ve eski karakterlerimize maalesef bu bölümde veda edebiliriz. Arkadaşlar bu sizlerle beraber bizim ilk analiz videomuz olsun. Bundan sonraki videolarımızda sadece analiz üzerinden değil, tarihi, dini ve gizemli olayların araştırılması, muhabbet tarzında içeriklerimiz ve sokak röportajlarımızla beraber hepinizin karşısında olacağız. Bundan sonraki videolarımıza hiç ara vermeden devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tarihle kalın.